Müsaadenizle şimdi zeytinyağını döküyorum ee, sevgili seyirciler. Hem de özetliyorum. Burada ne var? İçleri alınmış ama tırtıklar e, çok başarılı Mehmet Beyciğimden geldi.
Ne demek efendim?
E, kabaklar verevine doğranmış. Domates, soğan, sarımsak, kırmızı biber, köy biberi, tuzu, şekeri ve Ege'nin incisi zeytinyağında döküyorum sevgili seyirciler. Bir damla su vermeyeceğim. Kendi suyunda, kendi yağında, kendi tadında pişecek böyle.
Acaba bir gün eşinize bunu pişirseniz size yeniden aşık olur mu?
Dur.
Aman duyar, duyar, yandınız.
Ne yaptın şimdi? Yapacaktım ben onu ya.
Duymamış.
Sürpriz.
Cuma günü evlilik yıl dönümümüz.
Duy ne diyor?
Belki yapacaktım bak işte.
Duymamıştır o.
Sürpriz olacak. Sürpriz kaçtı, o zaman başka bir arayışa gireceksiniz.
Bak Oktay Usta sen, sen bana bak.
Kaç oldu?
Efendim bizim altıncı yılımız bitiyor.
Altı, daha çok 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 lazım.
Değil mi?
Ya evlilik yıl dönümünde bir şey almak şart mıdır?
İnşallah uzun uzun görün seneler.
Bu e, bayağı bir kavga nedeni olur mu?
Özel bir şey yapmak şart, almak değil. Bak
Özel bir şey yap.
Öyle mi?
tabii ki özel bir yemek yap.
Mesela.
Yani o güne kadar yapma.
He. İlle de bir şey alacağım diye şey yapma.
Yok ya, şart değil, özel bir yemek yap.
Başka.
Özel bir masa hazırla.
Tamam.
İmkanın varsa dışarıda bir yerde yemek ye. Bildiğiniz, git, sevdiğiniz bir yere. En kötü ihtimal seninle birlikte olmaktan keyif aldığın dostlarını çağır. Böyle bir süre sen bir saat yalnız yemek ye, sonra onlar pıt diye biz geldik diye geliversinler. E tabi yani sürpriz çok ne kadar güzel ya.
Ha, o, ha, o, o güne sürprizler yapmak lazım.
E tabi yani ille böyle pahalı pahalı işte altın yüzükler falan gerek yok. Ama tabi hani alabiliyorsan bir çiçek, bir çiçek, bir ihtiyacı olan bir şey.
Bir şey de alsak iyi olur yani.
Ben şeye çok karşıyım bu yıl dönümü falan şeyinde e, hediyelerinde e, aşırıya kaçmaya çok karşıyım. Tamam sen çok zengin olabilirsin, çok e, imkanların olabilir ve eşini çok mutlu etmek isteyebilirsin. Ama problem o değil. Yani onu yapmak yerine sen yaratıcılığını kullan, içinden gelen bir şey yap yani. Tabii ki bir çiçek al.
Küçük şeylerle de mutlu olmasını bilmek lazım.
Evet tabii ki mutlaka bir çiçek al.
Ben her gün seni seviyorum canım, özel güne gerek yok. Lafına katılır mısın?
Saçma, yalan. Erkeklerin kaçış noktası, inanmasın kimse buna. Öyle bir şey.
Öyle mi?
Şimdi tabii ki seviyorsun.
Yaktın bizi Mehmet Bey.
Ha, ben seni her gün
Tabii ki seviyorsun.
Yaktın bizi Mehmet Bey ya.
Ama yani
Biz böyle meseleyi böyle
Yer misin?
ama
kurtarıyorduk. Yandık
Oktay
Oktay Usta bir dakika.
şimdi.
Usta şimdi yer misin yemez misin olacak.
Oktay Usta bir dakika.
<laughs>
Şimdi eğri et, o, eğri et yiyelim. Bak e, aklım ette ya. Ben tamamen ete konsantre. Eğri et ye. Bak eğri oturalım, doğru konuşalım. Hangimiz her gün eşimize gidip de ah bir tanem seni çok seviyorum, sana tapıyorum, sensiz yaş-. Böyle bir şey diyor muyuz? Demiyoruz tabii ki. E işte bu bir fırsat oluşturuyor. Bu günlük hayatın koşuşturması içerisinde eve geliyorsun yorgun argın, suratsızsın, yemek hazır mı?
He.
O da sana hazır, al ye diye önüne atı veriyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunlar güzel şeyler değil ki.
He.
Ama bunları tatlandıracak şeyler işte senin evlilik yıl dönümün kardeşim yani. Onun da, e onun da kıymetini bil yani.
Fırsat gelmiş ayağına ya. Evet, doğru söylüyorsun.
Allah Allah.
Bu fırsatı değerlendirmek lazım.
Tabii ki.
Peki çocuklar olunca bu biraz böyle
Öncelik çocuklara gidiyor maalesef. Ama o zaman da o zaman da yapılacak bir şey var.
Öyle midir?
Ben her zaman söylüyorum.
Nedir? Nedir efendim?
Bak bir yemek programındayız, tamam mı? Ben hala da yemeğin ee, bir aile için çok önemli birleştirici bir şey olduğunu düşünüyorum.
Çok.
Çünkü akıllı bir kadın kocasına yemek masasında her şeyi kabul ettirebilir abi.
Evet efendim.
Ev aldırabilir, araba, bak söylüyorum, araba aldırabilir.
Yandık, yandık.
E, yani her şeyi, çocukların okul meselesini açabilir, anlatabiliyor muyum? Ama yeter ki onu sunsun, anlatabiliyor muyum?
Hangi vakit söylesin ama? Ortada mı?
Yedikten sonra
Böyle, böyle bir dakika, bir dakika, böyle, böyle bir ilk çatal alınacak.
Sonunda mı? Başta söylerse tansiyon çok yüksek.
Hmm, çok değişik olmuş bu, ne kadar güzel yapmışsın sen falan.
He.
İşte bugün şuraya gittim, şunu aldım, bu, bu bilmem ne. Bu arada biliyor musun? Giderken çok zorlandım ya. Şu toplu taşıma araçları gerçekten çok böyle şey, yani hani birazcık zorlasak kendimizi de bir, bir araba mı alsak ne dersin?
He. Yumuşak bir geçiş, he, geçiş.
Bak senin için de kolay olur. Bak bu kadar zorlan.
sanki ona iyilik yapıyormuş.
Evet bitti işte. Oktay Ustacığım bitti işte.
He. Anladım. Geçiş noktasını iyi yapmak lazım.
Tabii ki yani. Yani o zaman her şeyi kabul ettirebilirsin.
Ee,
Ben bir de şeyi söylerim. Biz çocuklar öncelikli dedik ya, maalesef öyle oluyor. Hayatta bazı şeyler öncelik haline geliyor. Ama hep diyorum ki haftada bir gün bir saat televizyonu kapa. Her şeyi, her şeyi evde kendini yalıt. Eşinle otur bir masaya. Yemek yerken sadece kendinizden konuşun. Çocukları konuşma, evin geçimini konuşma, bütçeyi konu, hiçbir şey.
Sorunları konuş.
Kendi güzel an, anlardan bahsedin. Anın, geçmişi anın. Ya nasıl nasıl kaçamaklar yapıyorduk seninle, babam yakalamasın diye bak, anlatabiliyor
nasıl tanıştığınız yıl.
Ay Mehmet Beyciğim, ama kadın derse ki senin annen de bana bunu yapmıştı.
muyum? Bunları anmak çok güzel.
Yok senin baban da bunu yapmıştı der.
Demeyecek. Yok, o sonra, onu yarın konuşacak.
O, o,
He.
Onu yarın konuşacak.
yani orada zaten senin ailen bunu yapmıştığıyla girerse
Tatlı anlar, tatlı güzel anlar. Girerse zaten o yemek olmaz.
zaten o yemek olmaz.
O yemek olmaz, orada tencere kafaya geçer sonra
Zaten sonun
Gür gür çıkar.
yani. Olmaz.
sonunda sonunda güzel başlayan başlangıç kötü bilebilir.
Evet, maalesef mutsuz sona dönüşebilir.
Evet. O zaman mutsuz sona dönüştürmemek lazım.
Tabii ki. Güzel anlardan bahsedeceksin ya.
Evet.
Haftada bir saat ya. Çok zor bir şey değil ya. Evet yani.
Güzel anlar, efendim güzel tatlar, güzel lezzetler.
Çok güzel görünüyor gerçekten.
Fırın poşetinde e, kabak bu kadar gözünüze hiç güzel görünmemişti galiba.
Gerçekten yani. Benim hele hiç.
<laughs>
Hiç yani.
Elinize sağlık. Evet.
Gidiyor, hiç su yok, kendi suyuyla birlikte pişecek sevgili seyirciler. Şimdi fırın poşeti birazdan şişecek. Bir baloncuk yapacak. Patladı mı patlamadı mı yapacağız. Gönderiyorum iki yüz dereceye. Şimdi Senem kızım hemen şeyi keselim. Ee, onun poşetini yalnız şurada keseceğiz. Bir dakika kızım. Bu önemli. Şimdi buradan bak, buradan tutuyorum.
Aa, sıcak.
Tutuyorum. Bir dakika, servis tabağına geleyim. Şimdi geliyorum. Burada keseceğiz ki şöyle bıçakla e, kestiğimiz zaman direkt servis tabağında kalsın.
He. Tamam, bıçakla olsun.
Ondan dolayı söylüyorum. Ya Allah. Evet, şöyle kesiyorum sevgili seyirciler. Bak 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 bak.
Oo.
Açılıyor lezzet, saçılıyor az sonra servis tabağında. Yavaşça çekiyorum poşetini. Kontrollü bir şekilde. Vereceğim buranın üzerine birazdan dereotu.
Öf.
Bol dereotu olacak efendim. Kendi suyuyla. Bir gram su vermedik buraya. Son otuz saniye e, çocukluğumdan beri sevmiyorum. Çünkü son otuz saniye deyince ben panik yapıyorum. Tatlıyı çıkartmadım da o yüzden.